Burada bugün tabii ki gelin konsepti yaptık. Birbirinden harika senin yani sana gelmediğim için şu an söylüyorum ama seni tenzih ederek söylüyorum ama içine de alırım.
Tabii ki.
Çok iyi saçları eleştirdik, eleştirmek zorundayız çünkü biliyorsun yani burada iyi de yanlışları küçük bir detay da görse yoksa hepsi birbirinden başarılı yani.
Zorundayız ama doğru olan şekilde yorumlayalım.
Burada birazcık da eleştiri açık olmanı istiyorum çünkü ben seni bugün ekstradan da eleştirdim biliyorsun yani. Hatta geldiğinden beri en çok ben seni eleştirdim.
Evet.
Bu eleştirilerimin hani gerçekten sana saygı duyduğum için eleştiriyorum ve senin ben sanatçı olduğunu düşünüyorum. Bak gerçek anlamda ama kendini ifade edemediğini düşünüyorum. Ama seni sanatçı buluyorum.
Teşekkürler.
Niye edemiyor? Edecek adam eder. Ya bırakın böyle konuşmaları ya. Söyleyecekseniz doğruyu söyleyin. Sen çok müstesna bir şeysin, kuaförsün deyin ya da sen bu işi bilmiyorsun diyeceksiniz. Böyle kıvırtmanın anlamı yok. Söyle şimdi bakalım. Hangisi? Bu bir azap. Bu bir ızdırap. Şu hale bak. Rüküş. Böyle bir şey olamaz ya Rabbi. Nereden tutayım? Üçünüze de söylüyorum. Konuşmalarınızı bilin. Buranın çok önemli bir yer olduğunu bilin. Heyeti umumiyeye saygı duyun. Öyle birbirinizi istediğiniz yerde boş boş konuşmalarınızla destekler vari konuşamazsınız. Kaldı ki efendim en olmuş, en fevkaladenin fevkinde yaratıcı gücünü kullanmış elemanlara yok bilmem nesi kalkmış da altından girmiş de orasının öyle olmasını istemezdim. Sana öyle bir yorumlar yapacağım ki seni buradan gözyaşlarıyla gönderirim. Dikkat et.
Her zaman dikkate alırım hocam. Her zaman.
Hadi.
Yasin, saça devam edelim lütfen.
Ya kardeşim, rüküş.
Hayır yani arkadaşlardan istiyorlar.
Hayır, konuşamazlar.
Tamam, bitiriyoruz o zaman.
Müsaade etmiyorum.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.